Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Hız kesmeden belamızı arayalım bakalım. Kim gelecek? Ukrayna'daki savaş hakkında görünüm Cahçut. Bir tane herhalde savaş bölgesindeki bir elefant geldi. Antalyalı sıfır sıfır yedi. Aa, aslında beyazlarla farklı bir şey oynayacaktım ya. Bir sonraki videolara kalsın bakalım. Bir şey deneyeceğiz. Hmm. Abi, sanki bu hatalı gibi ya. Sanki bu hatalı gibi ya. Değil mi acaba? Böyle tutacağız herhalde ya. Tamam. Böyle gel. Açmaz al. <clears throat> Açmazdan çıktı. Tam böyle gel. Bunu da koruyalım. Şimdi şu filden rahatsız. Çünkü rok atamıyor. O filden rahatsız. Hmm. Tamam, ben böyle geleyim abi. Böyle geleyim ben. Sonra böyle baskı. Tamam böyle. Tamam bir. Şimdi bir saniye abi. Bak burada biz öndeyiz ya. Vurdum. Vurdu. Vurdum. Vurdu. Vurdum. Vurdu. Vurdum. Vurdu. Bura boşta mı kalıyor? Boşta kalıyor bura. Şimdi aslında atımı da istiyor. Ara bir şey yapamıyorum galiba. Biz buradan fil isteyelim abi. Ya da vezir isteyelim abi.
Değil mi? Ver abi bunu. Ver veziri. Hmm, böyle mi? Tamam, biz de böyle yapacağız. Bu bir. Böyle yapacağız. Ya o piyonu vermek istemiyorum. Oo, şöyle yapacağız. Ya, kötü kaldı. Tamam, böyle yapalım. Ne yapalım? Bu oyun kötü oldu ya. İste abi fili. Ver fili. Ver fili ve filden sonra da bunu düşüyor. Değil mi? Böyle mi tutması lazım hocam? Ha, öyle yaptı. Tamam, biz de bunu aldık. Ver veziri. Şöyle bir şey var mı? Adam buradan mat istiyor. Neden olmasın?
Oğlum adam zaten mat istiyormuş lan. Tüh. Tüh. Kötü oldu. Adam mat istiyor, biz mal gibi bakıyoruz orada ya. Adam mat istiyor, biz mal gibi bakıyoruz. Bu kötü diyor. Kaçırılan hamle. Neden bunu almıyorsun? Sonra bunu al. Değil mi? Göster abi. Tabii canım, bunu al önce. Sonra bunu al. Sonra bunu al. Sonra gel böyle gel. Yok ya, kötü oynadık ya. Şurada sanki bak, evet abi bana bir fazla. Şurada hata yaptım. Bu kaçırılan hamle. Önce bunu al. Bunu al, bunu iste. Bir dakika. Kaçırılan hamle diyor. Hamle göster. Burası kötü kalacaktı. Biz ne yaptık? Aa, bunu al diyor ya. Biz yanlış yaptık ya. Kaçırılan hamleye bakayım. Kaçırılan hamle de bu. Direkt bunu istiyorsun kardeşim. Sonra vezir geliyor. Adama iyi ya. Hatalı. Kaleye vur diyor. Aynen mantıklı. Kaleye buna vuracaksın. Bunu açarsa buradan mat. Biz adam matını görmedik ki. Neyse. Burada kurtula-, kurtuluşumuz var mı? Burada da yok abi. Burada bunu alacaksın. Değil mi? Yani böyle geri geldi. Şuna baksana abi. Her, herhangi bir şekilde şöyle gelecek abi. Buna patlatacak. Biz çok kötü oynadık maçı. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugün olmadı. Ee, videoyu benim kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.